Rest? There's a war on the streets.
Herkese selam gençler.
We don't have the manpower or the equipment.
Batman Arkham Knight'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. En son hatırlarsanız Ivy getirmiştim buraya.
Ivy. Well, that's one less thing to worry about.
GCP diye izolasyon çemberi adında bir yere koyacaktım. Bunu koyalım bakalım ne olacak. Hadi bakalım Ivy.
Oh, good. Another cell.
Tabi başka bir hücre ne olacaktı? Sen manyak bir orospusun. Bitkilerle insanları zehirliyorsun ve erkeklerin hormonlarına enteresan şeyler. Aa, Wayne teknoloji.
You feel safer now?
Bu sandım polisteki olan bir teknoloji. Bak usudur burada, söz veriyorum elmas yapımı bir pantolon alacağım sana. Elması ne yapsın bu ya? Elmas değil, bitki yapımı bir pantolon alacağım sana. Özel bitki, kokmaz da. Ne iğrençleşti. Ne yapacağım? Gordon neredesin? James.
I've got men dying down here.
Ölme ya burada.
Screw you.
Neden ölüyorsun? Küfretme ya.
Damn bureaucrats.
<laughs> Kahrolası bürokratlar dedi ya.
We're on our own. We can handle it, Jim. What's the latest?
Bunu hallederiz Jim ya. Sen kafana takma.
We've got incidents cropping up all over the city.
Tamam, şehirde enteresan şeyler olabilir ama.
Cam, give us a rundown.
All right, let's see.
Hadi bakalım. Neler varmış şehirde?
First up, we've lost contact with the fire crew from Station 17.
17.
We've got their last known coordinates, but they're not going to survive out there on their own.
istasyondan bir tane
Then there's this.
fire şey neydi ya?
A stranger. Body turned up.
Bunun Türkçesi bir dakika, şu adı ne ya şunun?
We didn't have long to look before the evacuation, but the forensics boys seemed freaked out.
İtfaiye. 17.
Real nasty.
istasyondan itfaiye arabası saldırıya uğramış.
Also, we've had several sightings of the Riddler creeping around the train yard.
Birkaç kişiyi almışlar. Bir tane de bir kadın varmış.
Knowing that guy, he's got to be up to no good.
Kadın mı adam mı onu öldürmüşler, bir yere asmışlar. Bir de bulmacacının bulmacaları varmış.
Look, I know you're busy, but anything you can do to help is going to save lives.
Bir tane garajın üzerinde soru işaretleri varmış.
Don't worry, Jim. I have someone working a lead on Scarecrow.
Diyor ki biri meşgul olduğunu biliyorum ama ne kadar çok bunlardan yardım edersen bu konularda bize o kadar çok hayat kurtarırsın diyor.
I'll see what I can do. Good to hear. I've got a skeleton crew searching Gotham South and West. I'm gonna join him when I'm done here. We're gonna
Ben yardım ederim size ya her türlü, yani elimden geldiği kadar. Önce hangisini gitsem? Portakalı soydum, baş ucuma koydum, ben bu yalanı uydurdum. Dum dum dum, duma duma dum. Bulmacacı.
find that.
Bir tane bulmacacının bir tane
I'm going after Riddler.
Good luck.
bulmacasını çözelim. Sonra ana hikayeyle devam ederiz.
Hey, Batman! I guess Scarecrow gave you the slip.
Ne var? Arabam da çok hoş. Ne yapıyorsunuz lan orada arabanın yanında?
Air support saw it turn into some kind of tank.
Demedim mi dokunmayın lan? Çiziyor musunuz arabayı?
Nice.
Don't get too close. He's here. Back up.
Diyor ki çok fazla yakınlaşmayın orada. İyi akşamlar Bay Wayne diyor Lucius. Lucius adamsın ya.
Actually, Lucius, she's a little sluggish.
I had a feeling you'd say something like that.
Give me a few moments, and I'll bring the afterburner function online.
Ha şey diyor, nitrom varmış.
Thanks, Lucius. It was good of you to stay behind.
You want to thank me, Mr. Wayne? Just try not to hurtle off the road.
Bulmacanın bir garajı varmış.
I should have some more upgrades ready soon.
Neden var? Neden onun bir garajı var? Merhaba.
Why, hello there, Detective.
Edward Nygma.
Yes, it's me, your most feared nemesis, the Riddler.
Merhaba.
Congratulations are in order, for you have arrived early for this, the next generation of my riddles.
Tabii tabii. Sen ne ara kafayı bozdun ya şeyle, bulmacayla.
I'm afraid the full particulars of my plan will have to remain unannounced for the time being.
Sen ne güzel şeydin.
But I see no harm in rewarding the harmless little glimmer of initiative you have shown with a sneak peek, a preview, if you will, of the kind of conundrum I have in store.
Adli tıp cerrahi mıydı? Adli tabipti bu. Bu bir ara kafayı yedi bulmacalarla. Böyle oldu. Ben şimdi senin bulmacanı mı çözeceğim yani? Bulmacan mı var bana? Cevabını biliyorum sormadan. Anne. Cevabı anne.
Well then, Detective, it begins. You are staring, <clears throat> with stupefied incomprehension, at a mechanism I have calibrated to respond to an extremely precise radar pulse.
Aa. Haydi bismillah, ne yapacağız lan burada?
In a moment, I will give you the decrypted code, Dark Knight. Oh, but first, I think we should run through the ground rules for tonight's festivity.
Kapıyı açmam için mi? Kapıyı açmam için bana bir tür kod verdi.
Rule the first. What? What? How did you solve tonight's very first riddle? <laughs> Well done.
Oo.
Well,
Hadi bakalım başlayalım. Aç lan şunu.
welcome to my racetrack, Detective. You must complete 3 circuits of this gauntlet, finishing each before the time limit expires.
Şeymiş, nem yarış tuzağı mıymış, neymiş? Aç lan şunu.
Come now, Detective. Let's put that grotesque ego-mobile to the test.
Al işte yapıyorum.
Be ready, Dark Knight. There's more to this test than just going vroom, vroom really fast.
Çok güzel. Çok güzel.
Tick-tock, Detective, tick-tock. Can that ramshackle motor handle this?
Oo. Ha böyle. Bir dakika ya. Aha, ben çözdüm bu işi. Çok güzel, çok güzel.
Faster, Dark Knight, faster! Can those flickering, faltering synapses keep up with my automatically adjusting course?
Ben çözdüm bu işi ya.
I'm disabling the afterburner's failsafe. I need the extra speed.
I'm shocked, Dark Knight. Is that really as fast as it goes?
Çok güzel. Şok olmuş. Şimdi ben senin anneni de şok edeceğim ama bekle. Daha kalıyor.
Let's work that undeveloped brain of yours.
Senin ben ağzına çakacağım ama ne zaman onu da göreceğiz. Bulmacayla öldüreceğim. Ben senin bulmacanı alır senin annene sokarım ben.
Once more onto the track, Dark Knight. Once more!
Bir tane dahaymış. Bir tane daha olsa ne yazar ya? Uçuyorum ben ya.
Pay attention, Detective. Go left. Oh, Detective, what's that I hear? Is it time's winged chariot hurrying near?
Of, bir dakika ya.
You're close, Detective. Don't fumble now. Don't fumble now.
Of ya. Of ya. Hadi. Ne saçma, bunu kurmak için ne kadar zamanını harcamış salak ya.
Hurry up, Detective. You stand marginally more of a chance of succeeding if you actually begin.
Bitirdim. Ağzına ettim. Allah belanı versin. Ben gidiyorum.
Congratulations, Detective. You have defeated...
Tabii seni Allah belanı versin. Sokayım senin bulmacana.
<laughs> Did you really believe that a challenge designed by me, the Riddler, would be quite so easy? Oh, Dark Knight. You sweet, naive sentinel.
Diyor ki inanıyor musunuz onu ben yaptığıma o kadar kolay olacağını?
Of course it wouldn't. Still, thanks to your unrelenting desire to showboat, I now have several hundred terabytes worth of performance data relating to that latest model of rocket-powered hearse you're driving.
Tabii ki ben yapmadım. Allah belanı versin bari kabul et ya. Ne kadar salak, ne kadar iğrenç bir adam ya bu. Bir de diyor ki benim yaptığıma inanıyor musun? Hayır, senin annen yapmıştı.
Naturally, I shall be using this data to calibrate further challenges and trials.
Evet tabii ki senin annenle tasarladık dün gece, evet. Kim tasarlayacak başka?
I'll see you soon, Detective. There's a lot more to come.
Of ya, kalp krizi geçireceğim ha. Bu ne saçma bir şeydi ya. Umarım ana hikayede bu kadar saçma olmaz. Ana hikayeye geçelim bari ya. Bu ne saçma şeydi ya.
I'm heading to the clock tower to see what Oracle's found on Scarecrow's toxin.
Oracle neler bulmuş? Şeyle ilgili, toksinle ilgili, korkuluğun kimyasal saçmalıklarla ilgili ne bulmuş Oracle, ona bakacakmış. Bu ne ya? <laughs> Ne güzelmiş ya. Hadi gir iç. Oo, vay anasını ya. Vay anasını ya. Shakespeare kafanı da şey yapıyoruz ama.
Identity confirmed.
Buraya nasıl bir merkez kurmuş lan bu? Oracle mı yaptı bunları?
Do I come in the Batcave, start messing with all your stuff?
You've managed to reduce the compound to its core elements.
But there's nothing in there that we can trace.
Bu şeyi incelemiş.
What if we've been looking at this the wrong way? Instead of searching for the toxin, what if we focus on the manufacturing process?
Kor neydi ya? Küre miydi ya?
Why didn't I see the reaction emits a unique radiation spike?
Öyle bir şeyin içini
Run a scan of the city for this energy signature.
çekirdeğini analiz etmiş. Bir şeyler bulmuş.
It will show where Scarecrow is creating his fear toxin.
Toksini nasıl nereden oluştuğunu mu
It'll take a few hours to bring the satellites into position.
We don't have enough time.
bulacak?
I'll repurpose the antenna at the movie studios.
Film stüdyosuna gidiyormuş.
Bruce, I spoke to Dad.
Babasıyla konuşmuş.
I hate lying to him. He'd kill me if he knew I was still in the city.
Yalan söylemekten nefret ediyormuş. Ben de yalan söylemekten nefret ediyorum ya. 20 yıldır burada ben kimliğimi gizliyorum.
He still blames himself for this.
O kadar kolay mı sanıyorsun?
We'll stop Scarecrow.
Tabi durduracağız biz Scarecrow'u. Sen hiç dert etme, o iş bende. Of, çok havalısın.
Jim, we've got a way to find out where Crane's working from.
Jim.
Thank God.
Crane nereden
What can I do?
Get your men ready.
çalışıyor onu bulmalıyız.
Soon as we've got a location, I'll let you know.
Adamlarını hazırla.
All right.
Bir tane lokasyon vereceğim ben sana. Sen orayı şey yaparsın. Oo.
Ivy and Scarecrow had some sort of falling out. I think he may be breaking out the weed killer.
Yetişeyim ben o film stüdyosuna. Sonra bölümü bitiririz. Ne de güzel uçuyor ya bu. Adamsın ya. Nereye gideceğim ben?
Look at your city.
Kapıdan girmek en iyisidir.
Abandoned in terror by those that fled, torn apart by those who had nowhere to go.
Wow.
The generator's damaged.
Bunları nereden öğrenmiş ya?
I need to bypass it and power the antenna directly.
Jeneratör hasar görmüş. Bypass yapacakmış güç şeyini.
Hello again, Mr. Wayne. How can I help you this time?
Ne yapabilirsin?
Is the power winch ready for deployment?
Power winch.
It's 100% functional.
Güç winch'i lazımmış buna.
No guarantees if you're intending to pull that car of yours up the side of a building.
Götüne mi sokacaksın güç winch'ini Bruce?
Read my mind.
It's in the job description, Mr.
Arabaya güç winch'i.
Wayne. Batwing's on its way.
Yarasa kanadı hazırmış. Yarasa kanadı hazırsa ben de hazırım. Ne kadar güzel. Vay anasını. Şu vinçi de verin bana. Çok güzel. Bismillah, ne oluyor? Oo. Oo. Muhteşemsin Lucius. Lucius adamsın. Adamsın. Adamın dibisi. Zamanımızda dolmak üzere, bu güç vinçini de aldığımıza göre devamını gelecek
How do you plan on getting the car onto the roof?
I'll improvise.
bölümde oynayacağız.
The winch needs a secure anchor point to function.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Once it's attached, just hit reverse.
Videoların ne zaman geleceğinden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.
And please be careful with the car, Mr. Wayne.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
She's one of a kind.
Birbirinize iyi davranın. Hoşça kalın.